Masal Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün size güllaç yapımını göstereceğiz. Güllaç için ılık sütümüz olacak, şekerimiz olacak, vanilyamız olacak. Sonra onu iyice karıştıracağız sütün içine katıp onları. Sonra da güllacın üstüne dökeceğiz, güllaç yapacağız. Başlayalım.
Hepsini dökeceksin ama. 750 mililitre süte 200 mililitre falan şeker.
Vanilya.
Evet, vanilya. Yardım et sen de. Kaşık orada. Karıştıracaksın.
Tamam.
Bak, onu iyice karıştırıyoruz değil mi?
Evet, iyice karıştıracağız.
Sonra ne yapacağız onu karıştırınca?
Güllacın üstüne dökeceğiz, böyle yapacağız. Şimdi bunu yumuşattık vanilya, şekerli sütle. Bakın böyle yumuşacık oldu. Bir tane daha koy abla.
Hı hı. Süt koy şimdi yine aynı o şekilde. Bu önce sert değil mi?
Hı.
Hı hı. Onu dök, hah, öyle yapa yapa yumuşatacaksın onu. Biraz daha süt dök bence.
Tamam.
Çok güzel. Sen de yardım et ona, şu kaşığın tersiyle yumuşatmaya çalış. Sen de dökebilirsin süt.
Bakın yumuşamaya başlıyor.
Tamam, biraz daha süt dök.
Tamam. Ve kenarlarını yapacağım ki sert olmasın.
Aynen öyle.
Şimdi güllacımızın 4 katını yumuşattık şöyle.
Evet.
Şimdi fındığımızı dökeceğiz. Başlayalım.
Çok yer kalmadı.
Tamamını dökün öyle, az az dökmeyin. Komple dökün. Bol olsun, biliyor musun? Cevizi ne yapacaksınız? Ceviz de var, onu da dökecek misin? Onu en üstten bırakalım.
Ceviz de mi? Bence sadece bu yeterli. Fındığımızı yaptık. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Şöyle.
Sen de yap.
Evet, güllaç yapmak zormuş.
Evet, çok kat yapacağız. Şimdi ilk önce cevizimizi dökeceğiz, sonra narımızı dökeceğiz.
Sonra aynen öyle. Şunu al eline istersen. Dök hepsini yavaş yavaş. Çok güzel.
Ama fazla kırıntı geliyor.
Onun üstüne dök, biraz daha acele et.
Tamam.
Hı hı. Harika.
Hiç boş yer kalmasın, değil mi?
Aynen öyle. Herkese eşit düşsün. Kuş da heyecanlandı oradan bak.
Evet. Limon heyecanlandı. Şimdi narımız. Böyle dökeceğiz hızlıca.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Değil mi?
Aa, harika oldu. Şimdi bunu buzdolabında bekleteceğiz değil mi?
Hı hı.
Eline sağlık.
Bekleteceğiz.
Harika yaptın Zehra.